Başlandı.
Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım iyilik sağlık versin arkadaşlarım. Biz de bugün kızım gelmiş. Güllendemim gelmiş yine arkadaşlar. Ama acıktın için. Şöyle bir şeyler hazırladık. Yiyor, içiyor. Buyurun gelin. Yiyelim, içelim. Bacılarım, kardeşlerim.
Misafir vardı gitti.
Misafir vardı arkadaşlar. Misafirimiz gitti. Ondan sonra yani şeye, e, çekim çekime çıkmak istemedi.
Bardağı
Eşimin amcasının kızı vardı.
Selamünaleyküm kardeşlerim, abilerim, ablalarım.
Bu sıcak sıcak hayır. Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Gününüz nasıl geçiyor? Nasılsınız, iyi misiniz?
Pamuk prensesim benim.
Biz de bugün durumlar böyle.
Her tarafı batırıyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Mama mı?
Yok.
<laughs> Anlamadım ki. <laughs>
Birkaç gündür video atamıyorduk.
Arkadaşlarım çünkü arkadaşlar şöyle
Arkadaşlar koyun peynirim şurada. Kendim yaptım.
yaptım.
Ya derin dondurucuya attıydım ben böyle bir bayanım işte.
Bir tane attım çoktan bir attım bir tane aldım.
Derin dondurucuya attıydım, bir sene oldu. Ey kızım. Arkadaşlarım kız.
Arkadaşlar.
Benim kızım nasıl tatlı.
Adam geldi, ben geldim,
Ayşe,
Bay baydı.
ben geldim baba.
Ben geldim bay bay.
Annem geldim, ben geldim, annem geldim.
hani sen geçen InShot indirmiştin ya.
Annem geldi.
Para geldi.
O InShot biraz değişik yapmış. Bana bayağı kızdılar.
Ayşe şeyi çok güzel olmuş köfte çöreğin.
Küçük çıkmış ekran.
Şöyle tuttuk, şöyle yaptım.
Köfte çöreğin çok güzel olmuş. Kızım şu...
Bakın köftesi yaptım.
Anam kurbanlarım olayım senin.
Köfte çörek yaptık diyor.
Benim pamuk prensesim.
Yine yaprak sarmamız var.
Bu ayağımı da izle. Ama ne oluyor? Ben vereyim şuradan. Ben vereyim şurada var. Al kızım.
O da yok şurada.
Allah'ım Allah'ım.
Abone dedik.
Çocuk oldu mu ev neşeleniyor.
Gel. Hı? Arkadaşlar. Eşimin amcasının kızı vardı. Onunla yedik içtik de babası rahatsız, rahatsızlanmış. Ondan sonra yazık geçen de annesi öldü daha bir ay, bir ay oldu mu? Bir ay oldu. Ondan sonra şey etmiş, geliyor da hastaneden geliyormuşmuş, yoğun bakıma almışlar.
Arkadaşlar şimdi niye niye beni bana bebe bana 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 bana
Ne gördün dedim, o da böyle böyle gelinim dedi. Babam çok rahatsız dedi, yoğun bakıma aldılar dedi.
Teyzem.
Gel dedim, gel bakayım bize dedim, yalnız evinde kimse yok. Gel bakayım bize bir çıkalım dedim. Gayrı şöyle bir şeyler hazırladım da. Yazık kahvaltı yapmadan gitmiş imiş. De gayrı bir soğun bir şeyler yedirdim. Kimsesi yok, kimse yok yanında.
Ah. Otur teyzem.
Yedik içtik o evlerine indi. Biz de daha devam ediyor.
Hadi gidelim mi?
Otur teyzem.
Böyle bir dedim video çekeyim sizlere dedim can bacılarım.
Hop bebe hoppadan gidelim.
Bebe yapmadan gittik.
Hmm.
Kardeşine basacaksın ama.
Ama babacım taraftarak gittim.
Buradan hepinize saygılarımı gönderiyorum.
Aşağıda böyle aşağıda gittim.
Hepinize teşekkür ederim.
Gel hele kızım. Abu gel hele.
Annemin kanalına destek verdiğiniz için çok sağ
Parka gidiyoruz.
Annem bir gel.
olun. Hepiniz seviliyorsunuz.
Parka gidiyoruz.
Gel.
Parka.
Parka gidiyoruz diyor bebeği almışlar işe.
Ha gidemeyiz.
Kız gel buraya.
Havalar buz gibi vallahi.
Gittik sonra kaldık.
Ama orada şey var ama.
Evimize gittik.
Küçük cücük var orada, küçük cücük.
Sonra, sonra yaparım.
Sizin oralarda havalar nasıl arkadaşlar?
Hadi bebeğini salla, al minder vereyim de.
Burada bugün buz gibi.
Hah, kanepeye çık gel şuraya Allah'ım.
Çok soğuk.
Kanepenin üstüne ne bir şeyler koymuş.
Kış gelmiş gayrı.
Şuraya çık, bebeğini salla. Hadi. Arkadaşlar torun geldi mi vallahi her taraf karışıyor.
O tarafı çekme.
<laughs> Piş piş diyor arkadaş, kendin büyüdün mü kızım?
Kendi büyüdü sanki.
Ee, etti.
Evet.
<laughs> Ah seni ah, ah seni ah.
Çocuğunun adı ne?
Tamam.
Şerife.
Teyze gelebe mamun.
<laughs>
Mamun bu, bu mamun. Hoppala benim mamunuma.
Tamam tamam.
Hoppala benim mamunuma.
Bebeğini bana verin mi? O bebeği kim almış sana? Hı?
Ya ben de. Dedim dedim.
Kapat şunu.
Oh, hoppala, hoppala,
Anam düşün.
Dur şunları alalım, otur.
hoppala.
Otur bak video başlar, otur.
Bak bak arkadaşlarımız var ama.
Hoppala, hoppala.
Bak bak.
Sen ne
<laughs>
İstemem bilme diyor.
İstemem bilme diyor Ayşe.
Ben de varım.
Annem benim.
Yastık yere.
Anne.
Allah'ım yastık bir ele diyor çocuk sallayacak ben ne oluyor?
Benim saç gidecek.
Öylece koy bebeğini, öylece koy. Şuna bak hele kendi büyümüş de arkadaşlar. Bebek sallıyor. Abu ben ne yapayım bunu kız? Ama arkadaşlarımıza öpücük atmadın bugün.
Anne.
El sallamadın.
Anne çay mı?
El salla bir de. Bay bay de.
Ağladım, ağladım.
Nedir? Salladın mı diyor. <laughs> Buna bak hele.
Ay şeker versene be. Geçen de annem kek yapıyordu Ayşe'nin. Ben anneme şimdi unumuzu ilave ediyor dedim. Annem dedi ki ne ilave edecek? Git şunu da dökelim diye.
Kızım.
Şey, un ilave edilir.
Hadi oldu.
Annem.
Anne de getir şunu da dökelim, ne ilavesi diye.
Anne oldu.
Anneannem. Anneannem benim. İyi de haydi bebek de.
Çöreğin içine sarımsak mı yaptın?
Uyu da. He. Sarımsaksız çörek olur mu? Hani poşetimiz nerede getir de ekmeğimizi koyalım.
Aynen sarımsağına ne oluyor?
Bir de ben de söyleyeceğim. Hoppala, Benim bebeğime hoppala hoppala
<laughs> Düşecek ince.
Ama öyle yapma teyzem, otur.
hoppala. Ben hoppala diyorum.
İnce düşecek bu var ya Ayşe.
Hoppala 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 hoppala.
Otur kızım, otur annem.
Hoppala diyor.
Bahar tut bak düşecek.
Teyzem düşersen tutamam ben buradan ama çayın üstüne gelirsin.
Gelelim.
Benim bebeğim olsun mu bu?
Benim.
Şeydir ki Bektaş.
Olmasın mı?
Birer esbab giydirmişler bebeğe diye Ayşe. <laughs> Bak hele abi. Bu bebeğe nereden aklınıza geldi de giydirmek kız?
Evet bebeğim. Evet bebeğim.
Hadi bir el salla kameramıza.
Bakar baba.
Gülendem.
Bebeğim geldi. Bebeğim de burada kalmış arkadaşlarım.
Arkadaşlarım diyor, bebeğim de diyor.
Arkadaşlarım bebeğim de burada kalmış. Ben almaya geldim.
Ya. Anam kurban olayım ben sana.
Sonra gelin gelin yemek yiyelim.
Arkadaşlarım diyor. Anam.
Gelin diyor, yemek yiyelim diyor.
Kız ben ne olayım?
Gelin gelin yemek yiyelim buradan yiyelim çay içelim.
Keşke yakın olsa gelebilseler de gelseler.
Şeker atalım çayımıza.
Çayımıza şeker atalım diyor Ayşe.
Bir de salam yiyelim bir de içi yiyelim güzel.
Salam yiyelim bir de diyor.
Bebeğim burada mı kalmış kızım?
Hayır.
Bak hele arkadaşlarım ne diyor bak. Bebeğim diyor geçen geldiğimde burada kalmış diyor.
Hoppala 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 hoppala.
Ben onu almaya geldim diyor. Sen inci düşeceksin Gülendem. Varayım ben de bir çıkayım da dışa.
Bebeğe burada kalmış da.
Gidiyorum o zaman ben. Ben gidiyorum.
Gidelim.
Sen rahat durma ya, ben de küstüm sana.
Misafirin yanında da diyor ki Bahar'ın diyor şeker çayına diyor şeker atalım, şeker verin de diyor.
<laughs> Kızım sen nasıl çocuksun annem?
Hoppala. Hoppala hoppala gittim.
Ayşe. Öyle yapma ama hayır.
Hayır ben atladım.
Hayır.
Hayır.
Gülendam sana seyircilerimiz ne diyor biliyor
Hayır.
Hayır.
musun? Torunun çok tatlı diyorlar.
Akıllı kız diyor, çok tatlı kız diyor.
Ben babaya atladım.
Alındı koş. Başladın mı Ayşe?
Hoppala.
Çıktı Ayşe, çıktı kızım.
Yoruldu herhalde.
Bebeğim.
Hiç durmuyor arkadaşlar, hiç durmuyor vallahi.
<laughs> Haydi Gülendam. Elindeki ne teyze?
İstemek.
Ne dedi?
<laughs> Ne yapacaksın onu?
Ne dedi Ayşe?
Gideceğim.
Silecek mi?
Kız niye televizyon, niye televizyon?
Aboneliklerimiz ücretsizdir. Yeni gelen arkadaşlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun.
Öyle yapma. Öyle yapma kızım.
Karnın doydu mu teyzem?
Bir sor ne yapacağım?
Teyzem karnın doydu mu?
Onu ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın onu?
Çizeceğim bebeğimin adını.
Allah'ım ya Rabbim.
Bebeğin adı ne?
Bebeğimin altını sileceğim diyor.
Kanını gidemiş.
Adamı demiyor bebeğim.
Bakarsın, baka teyze de.
Babası.
Baka teyze diyor, aç diyor. <laughs> Aççı. <laughs>
Doktoruna nerede gidiyorum?
Arkadaşlarım buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum.
O tarafı çekme.
Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Vallahi ben çektim. Yaprak benim karnımı şişirdi vallahi.
Gülendem tamam mı kızım? Tamam. Tamam annem.
Tamam.
Tamam. Yüzünü de sil bebeğim.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbi.
Bir şey olmasa bari nasıl üzüldüm.
İnşallah bir şey olmaz. Allah'ım büyüktür. Allah'ım sağ eliyle sığaçlasın kurban olduğum yaradanım.
Acısına bakın. Acısına biraz çamaz.
Ateşi varmış diyor.
Ateşi varmış diyor Allah'ım ya Rabbi. Bebek hastalamış mı? Kız kız ateşi varmıştır bebeğin.
Ayşe bazı arkadaşlar bana yapmacık diyor. Ben yapmacık mıyım?
Biraz da dikine denedim.
Vallahi öyle diyorlar. Daha çok yapmacıksın diyorlar.
Acısına
Vallahi biz neyse o yok.
Boş ver sen onları.
Niye yapmacık olacak? Ekmeğimizi poşetimize koy.
Ekmek poşeti burada değil anne.
Anam düşecek kız bu kız.
Ayşe ekmek poşeti orada mı?
Nereye götürüyorsun?
Doktora.
Allah.
Doktora <laughs> çocuğunu doktora götürüyormuş.
Bebektir hastalamıştır arkadaşlar. Ateşlenmiş de doktora götürüyor. Şuna bak hele Allah'ım ya Rabbim. <laughs>
Doktor ne mi yapıyorum?
Kocaman yapmış. Biraz yine yaptı ya biraz.
Biraz inne yaptılar dedi. Neresine yapmışlar getir bakayım. Getir bakayım kızım, bir de ben bakayım ateşine getir.
Ben bugün çok kiloluyum.
Bakayım kızım şu yandan gel. Usul usul gel bakayım.
Biraz da bak ben dedim.
Neresindeymiş ateş?
Biraz da.
Aman karnında. Karnında. Abu. Annem benim, kızım benim, kızım benim, kurban olduklarım. Benim ceylanım. Nasıl da hosular sanki bir dölüm var gördün bana.
Şekerini yemiyor mu?
Gülendim. Şimdi bunlarımızı yıkayacak mı?
Yani mama yedim.
Bardaklarımızı yıkayacak kızım.
Anne bir de bulaşık yıkarken mi çekelim?
Adama mama yedim.
He, aşişit. Arkadaşlar biz biraz sonra
Gıcık olsun.
Adama mama yedim.
görüşelim.
Merhaba.
Mama yedim.
Şimdi ben bulaşıkları yıkamaya geçtim. Karnımızı doyurduk.
Mama
Bulaşıklarımızı yıkayayım, durulayım. Şöyle iyicene gıcırdatalım.
Küçük cicim.
Bugünümüz de böyle olsun.
Bebeğimi eğleniyorum.
Gel kızım Gülüş.
Elimi. Ben bebeğimi.
Çok yakından çekiyorum biliyor musun?
Gel pamuk prensesim gel.
Anca mı?
Mama
Gel kurban oldum gel.
Karnım nasıl doydu vallahi. Yaprak sarma oldu mu?
Gel kucaklaşalım kızım, gel kucakla.
Vallahi nasıl seviyorum yaprak sarmayı.
Gülendem şu yastığını getir de Murat'ın kafasına koyup içecek.
Bize yaprak sarma çok gidiyor.
Anne Abbas'ı. Getir Abbas'ı.
Gel arkadaşım.
Baba, meme.
Sen ne yaptın?
Baba, yaptım buna. Evet.
Kızım benim pamuk prensesim.
Niye konuşmuyorsun anne? <laughs> Konuşmayı mı sevmiyorsun yoksa?
Adam karım, babam burada geldi.
Hmm. Konuşma yasaklanmıştır de.
Bebeğim yaş, bebeğim de geldim, bebeğimi götüreceğim.
Hoş geldin teyze.
Arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar.
Şey iki üç dakika bunu çek, iki üç dakikada durularken tamam mı?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ne diyor Gülendam? Bana bakıyor musun Ayşenur?
Oraya yatak. Oraya yatak.
Ne diyor?
Oraya yatak.
Babacığım benim. Küçük babam benim.
Oraya yatak.
Kuru yere oturma teyzem.
Paşam benim. Küçük paşam benim. Benim tatlı paşam.
Kuru yere oturuyor Ayşenur.
Gülendam gel bakayım yanıma.
Evet. Ne
Kaç dakika oldu?
Gel kızım gel.
oldu? Arkadaşlar bana evilerin kokuna gelince bana evilerin.
Kızım sesinden kimse anlamıyor ki.
Arkadaşlar. Bebeğim senin eviydi. Çünkü arkadaşlar. Çünkü yaparım arkadaşlar gelin. Ellerine sahip de.
Abu ellerinize sağlık Ayşe.
Teşekkür ettim hayatım.
Dediklerine kurban olurum size.
Sen de sağ ol, var ol.
Çünkü buna kadar çıkardım.
Ay paşam, ay paşam mamamın oğlu.
Gülendam ben seni çok seviyorum teyzem.
Kardeş baklarına hiç kendimize mini yaptık.
Gülendam.
Bayağı gittik babamın biz elini yaptık biraz.
Nereye gitti?
Arkadaşlar bayağı gittim çilek yapmadım. Çilek yoktu.
Tarlaya gittik arkadaşlar diyor.
Hadi çığırıya taramadım. Çiğ uğradım.
Bana konuşarak diyor.
Anne çekmiyor daha durularken çekiyor.
Arkadaşlar.
Ayşe ben habersiz çekiyorum.
Tamam tamam. O kadar o kadar ne demek?
Niye demedin ya?
Anne araba.
Vallahi Murat çorabını nasıl
Araba değil.
Şimdi durulamaya geçtim. Başlattın mı? Bardaklarda nasıl ışladı? Az önce acelediydim. O zaman şişitmiyordu bile biliyor musun Ayşenur?
Babam. Baba.
Ne olacak? Zaten yirmi dakika istiyorlar.
Kurban olurum sana. Ben sana ölürüm.
Kapanışı annem yapar.
Paşam benim. Gel kızım.
Şimdi gelir annem.
Gel kızım. Gel.
Tabaklarda nasıl iyi bak hala nasıl hoşuma gidiyor. Ayşenur bana yemen almış. Teşekkür ettim. Kaç lira Ayşenur yemenler?
Murat. Murat.
Kardeş kardeş başlar.
Bahar Ayşe ne bilmiyorsun?
Bugünümüz de böyle geçti. Bir gün daha geçti. Bak hele hava nasıl bulandı Ayşenur.
Abo, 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 abo.
Bugün hava buz gibi. Şuraya koyalım. Şu bıçakla bir kestim. Ne yapıyor? Abu el ne yaptı? Bak hele Ayşenur. Yas okunuyor.
Yaptı mı diyor?
<laughs> İkindi. İkindi. Ben de annem dedi ki yastı mı diye. İkindin okunuyor. Beni mi çekiyor? Kaç dakika oldu?
On yedi.
on yedi mi? Ha anca. Anne!
Ne?
Kapanışı sen yapacaksın. Şöyle. Annem dedi ki yastığımı diye Ayşenur. Kız bu ikindi ne?
Arkadaşlarım bugünkü videomu da sonlandırayım. Size böyle bir video çekelim dedim. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Hepinize Allah'ıma emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Yeni gelen abonelerim var. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlar bir de videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Bol bol beğeni atın, yorumlarınızı yapın. Bekliyorum. Hepinize Allah'ıma emanet ediyorum. Sağ olun, var olun can dostlarım.